Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir video ile karşınızdayız. Bugünkü konumuz deepfake nedir, nasıl yapılır? Deepfake teknolojisinin ilerleyişi gerçeklik algımızı derinden etkileyecek gibi duruyor. Gerçekte yaşanmamış olayları bu teknolojiyi kullanarak var etmek mümkün. Bu bağlamda bazı siyasetçiler kendilerine hiç söylemedikleri sözleri dile getirirken gördü ve bazı ünlüler içerisinde yer almamış olmalarına rağmen kendilerini çeşitli pornografik içeriklerde boy gösterirken buldular. Deepfake içeriklerinin yarattığı kuşkular bazı önlemlerin alınmasının gerekebileceğini düşündürüyor. Yeni çıkarılan yasalar insanların bu içerikleri yaratmasını ve paylaşmasını engellemeyi amaçlıyor. Sene başında Facebook ve Twitter gibi bazı sosyal medya platformları deepfake içeriklerinin yayınlanmasını yasakladı. Bununla birlikte bu tarz içeriklerden hangi yollarla korunabileceğini anlatan bazı sunumlar paylaşıldı. Peki ya deepfake nedir ve insanlar neden bu konuda endişeleniyor? Deepfake nedir? Deepfake teknolojisi herhangi bir insan insanı aslında hiç bulunmadıkları video veya fotoğrafa sahte olduğu anlaşılamayacak şekilde yerleştirebilir. Hızlı ve Öfkeli yedi filminde Paul Walker'ın yeniden yer alabilmesi ve bu teknolojinin geçmiş senelerdeki örneklerindendi. Eskiden bu gibi işler uzun zamanlar ve birçok uzmanla büyük stüdyoların koca bir senesini alıyordu. Fakat artık kendi kendine çalışabilen bilgisayar grafikleri, programları ve makine öğrenmesi sistemleriyle birlikte deepfake teknolojisi resim ve video üretmeyi daha hızlı başarabiliyor. Deepfake kelimesinin birçok kafa karışıklığı yaratmasıyla birlikte bilgisayar görüşü ve imge işleme araştırmacıları bu kelimeye duydukları nefret sayesinde bir araya geldi. Çünkü bu kelime yapay zeka tarafından oluşturulan son teknoloji ürünü videolardan tutun da dolandırıcılık sayılabilecek herhangi bir fotoğrafa kadar geniş bir alanı kapsıyor. Aslında zannedildiğinin aksine bazı içerikler deepfake olarak adlandırılmıyor. Buna bir örnek geçmişte Amerika Birleşik Devletleri'nde Demokratik Parti'den başkanlığa aday olmuş Michael, Michael Bloomberg'un yer aldığı ünlü kriket videosu. Bu aslında deepfake ile değil de basit düzenleme teknikleri uygulanılarak oluşturulmuştu. Peki deepfake içerikler nasıl oluşturuluyor? Deepfake içeriklerin esas ham maddesi makine öğrenmesi. Bunun sayesinde az masraflı ve çok daha hızlı bir şekilde deepfake içerikleri oluşturulabiliyor. Birisinin deepfake videosunu oluşturmak için önce o kişinin gerçekten yer aldığı bir videosu alınmalı. Daha sonra yapay sinir ağlarıyla birlikte bu videodan alınan veriler saatlerce eğitilmeli. Ancak bu şekilde kişinin farklı açılar ve çeşitli ışık türleri altında alması gerektiği görüntüler gerçekçi bir şekilde taklit edilebiliyor. Artık bilgisayar imgeleri yöntemleriyle eğitilmiş verilerin işlenmesi sayesinde bir insanı başka bir insan üzerine kopyalayabilmek mümkün hale geliyor.
Yapay zekanın uzun sürecek bu işlemi kısaltmasına rağmen gerçekçi bir sonuç alabilmek hala zaman alıyor. Gerçek bir insanı tamamıyla gerçek dışı bir ortamda canlandırabilmek için elle yapılması gereken bazı işlemler de mevcut. Eğitilmiş verilerin oluşturabileceği sahte ve bariz detaylar elle kırpılmalı ama bu işlem o kadar da basit değil. Çoğu insana göre derin öğrenme algoritmalarından bir tanesi olan çekişmeli üretici ağlar, deepfake alanında kullanılan ana yöntemlerden bir tanesi olacak. GAN ile yaratılmış sahte yüzler gerçek insan yüzleriyle ayırt edilemeyecek düzeyde benzer oluyor. Deepfake uygulamalarının ilk denetimi GAN algoritmaları kullanılarak yapıldı. Bu sayede gelecekte herhangi birisi bile kolaylıkla ileri seviye deepfake içerikleri üretebilecek. Bu yöntem üzerine bazı yanlış varsayımlar kurulduğunu belirten S U N Y Buffalo Üniversitesi'nden Siyu Liu şöyle de diyor. Bugün üretilmiş çoğu deepfake içeriğinde GAN algoritmaları hiç de önemli bir rol oynamıyor aslında. GAN algoritmalarının büyük miktarlarda eğitim verisine ihtiyacı olduğu için onlarla çalışmak zor oluyor. Diğer yöntemlerin aksine elde edilen sonuç çok daha zaman alıyor. Fakat daha da önemlisi GAN modelleri resmi oluşturmada başarılıyken videolar söz konusu olduğunda aynı verimi sağlayamıyorlar. Çünkü görüntüyü kare kare atlatırken atlatılan karedeki görüntüyle hizalama konusunda zorluk çekiyorlar. Buna ek olarak çok bilinen sesli deepfake'ler GAN algoritmasını kullanmıyor bile. Buna bir örnek Kanadalı yapay zeka şirketi Dessa'nın sohbet programı sunucusu Joe Rogan'ın sesini kullanarak aslında onun hiç de söylememiş olduğu bazı cümleleri söyletmeyi başarmasıydı. Bu içerikte GAN algoritmaları kullanılmamıştı bile. Aslında bugünün deepfake içerikleri çoğunlukla yapay zeka içeren hem de yapay zeka içermeyen algoritmalar birlikte kullanılarak yaratılıyor. Deepfake'leri kim buldu? Çoğu başarılı deepfake örnekleri üniversite laboratuvarlarından ve onların yarattıkları girişimlerden vuku buluyor. Örneğin Almanya'daki Münih Teknik Üniversitesi'nde geliştirilen bir kod, bir kod sonucu ünlü futbolcu David Beckham'ın dokuz dili akıcı bir şekilde konuştuğunu gösteren bir video yaratılmıştı. Beckham'ın gerçekte bu dokuz dilden sadece birini akıcı şekilde konuşabildiğini de belirtelim. Massachusetts Teknik Üniversitesi'nden bazı araştırmacılar eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Richard Nixon'ın başarısız olmuş Apollo on bir görevinden sonra sahte ve ürkütücü bir konuşma videosu oluşturmuştu. Fakat hükümetleri bu kadar endişelendiren deepfake içerikleri bunlar değil. Sosyal yaşamda yıkıcı etkiler oluşturabilecek deepfake içerikler için son seviye teknolojilere veya laboratuvarlara ihtiyaç yok. Bunun bazı örneklerini rızasız yapılmış pornografik deepfake içeriklerinde ve bazı diğer olaylarda gördük.
Deepfake ismi iki bin on yedi senesinde Reddit sitesinde ReDeepfakes takma isimli bir kullanıcıdan ilham alınarak verildi. Google'ın halka açık derin öğrenme kütüphanesini kullanan bu kişi, porno yıldızlarının yüzlerini çeşitli sinema oyuncularının yüzlerine montajlamıştı. Bugün buna benzer kodlar internette çok yaygın şekilde kullanılıyor ve hepsi bu kod temel alınarak üretildi. Fakat bu içeriklerin bir kısmı eğlendirici nitelikte olan düşünce deneyleri olsalar da pek de inandırıcı değiller. Peki ya herkes neden bu kadar endişeli? Kaliforniya Üniversitesi'nde dijital adli tıp uzmanı olan Henry Ferrit şöyle diyor. Teknoloji her gün ilerliyor ve bu çok doğal. Bireylerin kolayca içerik üretmesini sağlayacak deepfake yöntemlerinin gelişmesinin ne zaman tehlikeli teşkil edeceğini tahmin edemiyoruz. Fakat bazı tahminler iki ila on yıl arasında değişmekte ama uzmanlara göre herkes ileride elindekini akıllı telefonu alıp gerçekçi deepfake'ler, gerçekçi deepfake içerikleri üretebilecek. Deepfake'ler niçin kullanılıyor? Deepfake'lerin sebep olduğu apaçık bir tehlike, kadınların rızası alınmadan üretilen pornografik